Anlat. Ananı diyor ha.
Ama
Ananı diyor. Oğlum bu çok zor bir kelime. Anlatmadan önce bir tane de tutanaklı bir anı anlat. Tutanak edeyim.
Çok var.
Hangisinden başlayalım?
Oğlum. <laughs> Dur bakayım lan. Oğlum anlatacağım anıyla bunun bir... Bak sana bir şey anlatayım mı? <laughs> Yarrağı yedik.
Eyvah.
Askerler, arkadaşlar ben askerliği Hatay'da jandarma olarak <laughs> asayiş şefi falan. Tamam buralara özel geçiyoruz öyle.
Midem bulandı.
Artık kusacağım artık.
Ne kadar süre yaptın abi?
Yani şeyin Orgeneral'in haberi vardır bunlar herhalde artık. Yani diyordur bu adam askerliği jandarmada şoför olarak yaptı falan. Bunun haberi var. Arkadaşlar donate'leri okuyacağım abi, sakin. Ki yayının akışını bozmayayım. Tane tane gireceğim birazdan hepsine. Şu an anlatayım. Şimdi ben şoförüm, tamam mı? Bak ama burayı anlatmam lazım. Hikayenin başlangıcı bu amına koyayım ya.
Tamam abi.
Anlatayım ki yani gülmeyin o yüzden.
Adam, adam.
Bak şimdi asayişte, jandarmada asayişte devriyeye nasıl çıkılır? O yüzden anlatmam lazım. Şoför, asker, yanında astsubay, anladın mı? Arkada hazır kıta er asker benim gibi. Erin yanında da uzman çavuş ya da kademeli uzman. Devriyeler bu şekilde atılır.
Adam, adam.
Donate'leri okuyacağım arkadaşlar. Teşekkür ederim destekleriniz için hepinize. Şimdi şöyle bir sıkıntı var. Silah var. Sana zimmetli bir silah var. Ve devriyeye giderken silahını götürmek zorundasın. Yani silahın her zaman senin yanında olması lazım. Silahlarda koğuşta silahlık diye bir kısım var. Orada muhafaza ediliyor. İşte koğuşta silahçı falan filan var. İşte silahını çünkü aldın, göreve çıkış saatinde yazıyorsun silahını kaçta aldın, kaçta teslim ettin. Bunların hepsi silah defteri var, not ediliyor. Dayı şimdi ben de araba otoparkta kullandığım araba benim bana zimmetli araba. Silahlıkta koğuşta anasını sikeyim her gün işte görevden gel git silahını koy oraya. Kim uğraşacak anasını sikeyim onunla falan filan. Böyle bir kendime bir strateji buldum. Devriyeden geliyorduk. Mesela saat 9'da devreye çıktık. Bir de alaya giriyorduk. Arabaların kapıları da kilitlenmiyor şimdi. Silahı arabanın kapısının yanına böyle şoför koltuğunun yanına oturtturdum ben amına koyayım.
Adam, adam.
Öyle bir taktik buldum. Hiç silahla milahla hiç çıkmıyorum amına koyayım. Aynen. Yani koyuyorum abi şeye, bir dahaki göreve kadar bırakıyorum da arabada silahı gidiyorum. Böylece koğuşa çıkmamış oluyor. Abi bir gün bir haber geldi. Bizim diğer şoförün bir tanesi arabada bırakıyor, aynı benim gibi, şimdi benim yaptığım taktikle silahı bırakıyor. Albay da otoparkı gezerken bunu sikiyorlar bir güzel. Bu çocuğa 15 gün lak diye yerleştiriyorlar amına koyayım silaha sahip çıkmadığı için.
Ben de şöyle bir taktik ürettim bu sefer. Yine çıkmayacağım. Sikseler çıkmayacak. Kafaya koymuşum. Ben yani günde 3-4 kere o silahla gidip gelmeyeceğim. Hazır kıta her türlü, yani benle beraber gelen adam her türlü benle geliyor değil mi? Silahını alıyor, silahını götürüyor. Ben de şoför olarak her zaman hazır kıtalara diyorum ki güzel kardeşim bak zaten silahını, kendi silahını sike sike götüreceksin. Al benimkini de götür. Böyle bir taktik uydurdum. Yine çıkmıyorum yukarı. Neyse dayı bir gün sabah 9. Telefon geldi. Hadi dediler devriyeye gidiyoruz. İşte indim hemen, silah aldığımı aldım koğuştan aşağı indim, atladım arabaya, hazır kıta mazır kıta gittik. İşimizi bitirdik, devriyemizi yaptık, geri döndük alaya. Tam alaya geri döndük. Aradan 15 dakika geçti. Benle olan astsubay hemen Ataberk neredesin diye beni aradı. Dedim komutanım buralardayım. Zaten nerede olabilirsem amına koyayım. <laughs> Ya alaydayım dedim. Hemen dedi arabayı çalıştır dedi. Çok acil dedi, ihbar var dedi, gitmemiz lazım. Emredersiniz komutanım. Arabaya atladım. Abi aile içi şiddet var, tamam mı? Gittik abi oraya, hazır kıta mazır kıta kimse yok. Acil durum ya, ihbar gelmiş ya, hemen komutanla ikimiz. Abi neyse araba da kilitlenmiyor. Komutan gitti halletti, tutanağını mutanağını tuttu. Ben de evin orada bir tane ufak bir bakkal vardı. Bakkala girdim, sigara aldım kendime. Abi <laughs> sigarayı aldım, arabayı kapıyı bir açtım, silah yok. Benim silah yok. Askeriyede silahınızı kaybetmeniz ne demek biliyor musunuz? Bak çok net söylüyorum. Kafanıza sıkın. Ciddiyim. Bütün samimi kafanıza sıkın.
Abi o kadar mı şey ya?
Sen ne diyorsun ya, her silahın üzerinde seri kodu var. Ve o seri kodla sen askersin, devletin askerisin.
Oha, bir de seri kod mu?
Tabii ne olacak ya, sana zimmetli, senin adına kayıtlı silah, o devlet sana o silahı zimmetlemiş. Abi yani seri kod, biri senden o silahı çalıp ateş etti, birini öldürdü, anan sikilir. Kimse seni bir daha kurtaramaz.
A, bir de o var.
Tabii kimse seni kurtar, çünkü silah biliyorsun mermi şeyi falan çıkıyor ki hangi silahtan ateş edildi. Silah yok. Abi sağa git, sola git, kafayı yiyorum. Diyorum bak diyorum kamera var mı? Adam diyor burası köy diyor, ne kamerası, kamera ne diyor. Allah'ım diyorum ben ne yapacağım, yarraydık. Bak aklımdan geçenleri söylüyorum sana o esnada. Diyorum ki çarşıya yazdırayım kendime.
Adam, adam.
Çarşıya çıkayım. Bak kafaya bak, düşünceye bak göt korkusundan. Çarşıya çıkayım.
Silah arayacağım.
Gideceğim silah bulacağım amına koyayım. Silahlar da 78 yılı yapımı falan. Üzerinde yazıyor kaç yılında yapıldı. Kendime diyorum asker aynı silahtan yaptırayım diyorum.
Adam, adam.
Seri numarasını falan kazıtayım falan ve yani göt korkusundan neler düşünüyorum amına koyayım. Komutan geldi yanıma. Oğlum dedi sana dedi ne oldu dedi Ataberk dedi. Dedim komutanım bir şey yok. Oğlum dedi bir şey olmuş dedi. Ne oldu dedi söyle. Yo dedim komutanım yok bir şey dedim. Ben dedim ne olacak? Kimseye söylemeden ayarlayacağım ben bunu.
Çek dedi arabayı sağa çek. Gidiyoruz böyle. Ne oldu dedi söyle. Kaza da yapıyordum çünkü böyle. Öyle bir dalgınım ki. Silah yok amına koyayım. <laughs> Devletin bana verdiği silah yok. Kayıp. Çekti, çek dedi sağa, ne oldu dedi. Dedim komutanım silah yok. Bak komutan, en sevdiğim komutan. Komutanı böyle gördüm. Kapıyı açtı. Allah belamı versin. Arabanın kapısını açtı. Kaputa yapıştı. Sen dedi ne diyorsun dedi. Dedim komutanım bilmiyorum.
Adam, adam.
Yani silah yok dedim. Nasıl olmaz dedi oğlum dedi silah. Sen dedi manyak mısın dedi. Hapis yatarsın dedi. Şöyle olur böyle olur. Dedim yok. Komutan dedi. Ataberk dedi. Sen dedi yara yedin. Beni de dedi yedirttirdin dedi. Sen dedi manyak mısın oğlum dedi. Nasıl dedi silah yok dedi. Dedim yok. Komutanım yok. Başladım ağlamaya amına koyayım. Lan manyak mısın? Ağlıyorum. 26 yaşındayım amına koyayım. Hüngür hüngür. Bırak sen komutan da ağlıyor amına koyayım sinirden. Birbirimize peçete falan veriyoruz yani, anladın mı? Durum çok sıkıntı.
<laughs> Ortama bak.
Ortam Aşk-ı Memnu'ya döndü jandarma arabasında.
<laughs>
Jandarma arabasında iki tane asker ağlıyor amına koyayım. Birbirimize peçete veriyoruz. Al oğlum diyor ne yapacağız diyor. Ben de bittim benim diyor. Hayatım bitti falan filan neyse.
<chuckles>
Git dedi araştır dedi bu işi dedi. Bir şeyler yap falan. Ya diyor komutanım kimi araştırayım? Zaten askerim çıkamıyorum dışarı falan filan. Kafayı yiyeceğiz artık.
Adam, adam.
Abi neyse alaya döndük. Sen dedi bir iki gün dedi sakın dedi kimseye dedi ses etme dedi. Bunun dedi bir yolunu dedi bulmamız lazım dedi. Emredersiniz komutanım falan filan. Neyse ben alaya döndüm böyle. Sen dedi çık dedi koğuşa dedi yat dedi. Tamam mı? Hiç kimseye dedi bir şey söyleme. Ben dedi uzman çavuşa dedi kullandırtırım dedi arabayı dedi. Dayı koğuşa bir girdim. Şimdi ben şen şakrak bir adam olduğum için videoları gösterdim size burada. Herkes diyor ki abi diyor ne oldu diyor. Yok diyorum bir şey oğlum yani ama ben atmış yani rengimiz falan komple atmış. Abi ne oldu, herkes böyle toplandı başıma, sende bir şey var abi sen. Ya diyorum sik amına git, yok diyorum bende bir şey yok. <laughs> Rahat bırakın beni. Ondan sonra herkes başıma toplandı. Neyse mesai bitti. Diğer devrelerim falan da geldi. İşte Semih kardeşim de karakol komutanının haberci yazıcısıydı. Abi dedi ne oldu ya bak dedi sen dedi normal değilsin falan. 30 kişi etrafımda amına koyayım. Ben de öyle bir bunalmış söyleyemiyorum. Çünkü biliyorum ki bir söylesem orada silah yok diye orospu çocukları benim hayatımı karartacaklar yani. Direkt gidecek komutan haber. Ya, komutan yalakası çok adam var çünkü. Abi beni öyle bir darladılar ki mesai 7'de bitti. Duşmuş ıvır zıvır derken 10'a kadar herkes yatağımın başında. En sonunda bir patladım amına koyayım. Dedim beyler bak dedim başımdan siktirin gidin zaten dedim silah yok. Dedim böyle herkes buz kesti. Abi nasıl silah yok diye. Arkamda gelen hazır kıta benim torunum. Benden 3 dev 4 devre aşağıda. O da yatıyor böyle amına koyayım. Bütün gün belası sikilmiş hazır kıtada. Kafayı kaldırdı. Abi dedi nasıl yok senin silah dedi. Ben dedi getirdim koydum ya dedi.
A!
Devriyeden geliyoruz ya. Bu da ben yukarı çıkmayayım diye benim silahı da alıyor götürüyor. Dayı bak Allah belamı versin, aramızda 3 ranza var. En başta benim ranza, 3 ranza sonra böyle aralı sıralı sıralı ranzalar. Dayı benim ranzaya çıktım. Onun üstündeki ranzaya uçuyorum ama Süpermen gibi anasını sikeyim.
<laughs>
Dayı bu yatıyor bu da, tamam mı, böyle artık bezmi. Buna gırtlaktan bir yakaladım bunu amına koyayım. Dedim amına kodumu seni öldürürüm. Seni dedim öldürürüm ama nasıl vuruyorum biliyor musun? Dayı nasıl dolmuşum? Nasıl şey yapmışım? Yani hem ağlıyorum amına koyayım hem çocuğu sarsıyorum böyle. Seni geber çocuk abi yapma abi. <laughs> Çocuk kendinden geçti, elektrok şok yemiş gibi amına koyayım. Dedim amcık sana mı dedim kaldı lan dedim benim silahım yok. Abi sen diyordun ya hep bizim silahları götür bana. Abi dur abi falan diye. Dayı bütün sinir sistem boşaldı. Tamam buraya kadar hallettik, silahımızı falan bulduk. Ertesi sabah saat 6 amına koyayım hiçbir şey yok. Ben de nasıl biliyor musun? Orul orul uyudum amına koyayım. Yani silah milah bulunmuş. Küt kapı çarptı böyle. <laughs> Kapı çarptı. Ben de dedim ki bizim de kapı ceyran yapardı şeyde. Serhat bilir. Alayda Antakya'daki alay böyle çok boşlukta kalıyor. Sağ solu boş. Yani ceyran yapıyor, tamam mı? Küt dedi kapı kapandı. Kafayı mı kaldı? Hangi amcık dedim o dedim amına koyayım. Kapıyı dediğim şey yapmıyor. Bir tane uzman çavuş girdi içeri. En fazla 1.70 boylarında falan. Ataberk Doğan kim? Dedi böyle şiveli de bir Urfalı. Ataberk Doğan kim? Yaptı böyle, tamam mı? Bir baktım dedim kim lan dedim bu amına koyayım. Boy moy da kısa genç bir de belli 98-99'u. Benim 98'li komutanlarım vardı uzman çavuşlar. Genç bir de dedim kim lan dedim. Koluna bir baktım pırpır var kolda amına koyayım.
Kötü ölürüm ya.
Dedim benim komutanım. Seni dedi aşağıdan çağırıyorlar ha dedi gel dedi haberin olsun. Dedim hayırdır komutanım. Vallahi dedi çok dedi sinirli dedi nöbetçi asubay dedi seni dedi sikecek galiba dedi. Çabuk gel dedi. Sen ne yaptın amına koyayım dedi böyle.
<laughs>
O hemşerim dereye onun gibi yani.
<laughs>
Ulan dedim hayırdır amına koyayım. Nöbetçi asubaya bir indim. Nöbetçi asubay üst çavuş. Tamam mı? Eller belle böyle. İçeri girdim komutanım dedim beni emretmişsiniz. Vatana ihanet ha dedi. Şimdi dedim ne oluyor lan dedim amına koyayım dedim ya.
Nasıl ya?
Döndü böyle yaptı. Sattın mı lan dedi. Abi diyorum ki ne yaptım? Şey silahı da bulmuşuz ya aklımda yok. Bir de komutanla çok iyiyim. Komutan söylemez biliyorum yani. Komutan direkt söylemiş. Silah yok. Bulunursa haber verin demiş.
Hasiktir.
Abi komutan da yanar. Bulunursa haber verin demiş. Vatan <laughs> sattın mı lan dedi. Ulan diyorum neyi sattım amına koyayım acaba falan. Bir beynimin içinde dönüyor böyle. Sana dedi 2 satır dedi tutanak tuttum dedi. Senin dedi askerliğini dedi bitirirsem dedi ben dedi biteyim dedi.
Ne oldu amına koyayım dedim yani düşünüyorum böyle. Neyi sattın mı komutanım dedim ben de. Sinirlendim tamam. Neyi sattım komutanım? Silahın nerede lan dedi. Dedim silahlıkta. He <laughs> evet abi direkt geldi.
<laughs>
Aa, harbi mi dedi. Evet dedim komutanım. Yürü dedi silahlığa. Tuttu beni yaka paça silahlığa götürüyor beni. Abi girdik silahlığa. Seri numara şeyler bir de numaralı böyle birden 15'e kadar silahlıktan alıyorsun silahlarını. Aynen. Hepsini yani sıralı üstünde de silahın seri kodu var. Çıkarttım dedim buyurun komutanım silahım burada. Baktı hemen defterden uyuşuyor. Ben dedi rüya mı gördüm lan dedi. Dedim nasıl dedim komutanım. Oğlum dedi işte falanca dedi astsubay dedi beni aradı dedi. Dedim komutanım yok dedim bir dedim karışıklık olmuş da dedim. Ondan dedim. Dayı neyse. Komutan ha tamam oğlum falan filan dedi. Ama dedi şöyle bir sıkıntı var dedi. Ben dedi senin dedi silahı dedi kaybettiğini dedi binbaşına <laughs> söyledim dedi.
O! <chuckles>
Ananı sikeyim.
İşin içine yıldızlar mı girdi yani?
<laughs> Olan Cumhurbaşkanına kadar gidiyor abi.
Bir kademe artıyor.
Dinle dinle. Dinle. Binbaşına gittim. Binbaşına anlattım daha önce biliyorsunuz. Beni çok seven bir adam. Gitti oğlum sen ne yaptın falan. Mesaisi başladı saat 8 içtimadan sonra çağırdı beni dedim. Komutanım sıkı. Hemen girdim içeri dedim komutanım hiçbir sıkıntı yok silahı bulduk dedim. Silahı buldun mu dedi. Dedim buldum. Yalnız dedi <laughs> şöyle bir şey var dedi. Ben dedi komşu beye dedi silah kayıp diye dedi haber verdim. Ananı avradını sikeyim dedim. Dedim komutanım bu iş dedim nereye gitti? Oğlum dedi sen dedi manyak mısın dedi hemen komşubedeki de binbaşı. Aynen şimdi moruk Hatay terör bölgesi ya korku şu. Hani teröristin eline falan geçer silah. Anladın mı? Aynen. Komşubede terörler falan uğraşıyor. Aynen. Dinlemeler, minlemeler, ıvırlar, zıvırlar aynen. Çıktık hemen yukarı komşubedeki binbaşımı gördü beni. Hayır binbaşı selam olsun kurban olurum ona. Amına koyayım dedi. Sivil onlar tamam mı? Komşubedeki binbaşı. Sakal makal da var. Amına koyayım dedi. 20 senedir dedi bu askerliği yapıyorum dedi. Bir askerle dedi hiç bu kadar muhatap olduğunu hatırlamıyorum dedi. Allah çarpsın dedi. Bu haber dedi bana geldi dedi amına koyayım. Gözümün önünde dedi bir tane asker belirdi dedi. O da sensin dedi amına. Hiç dedi şeyini ismini cismini dedi hiç dedi söylemediler bana dedi. Gözümü bana telefon geldi dedi askerin silah kayıp diye dedi. Gözümün önünde dedi nedense dedi otomatikmen sen geldin dedi amına koyayım dedi. Dedim komutanım dedim haklı. Buldun mu dedi silah dedim. Buldum. Siktir git lan buradan dedi amına koyayım. Kapıyı bir kapat.
Hiç şaşmamız ya.
Abi kapıyı kapattı tamam mı? Arkamdan habercisini yolluyor. Çağır o ipneyi diyor. Buraya çağır diyor. Çağırdı şimdi. Biz çay may da içmiştik kendisiyle. Kurban olurum. Çok kral adamdır yani. Allah herkesin başına öyle komutan versin.
Çağırdı habercisi beni abi. Oğlum dedi sana dedi bir şey söyleyeyim mi dedi. Söyleyeyim dedim komutanım. Şafağın kaç lan dedi. Dedim 100-110 falan o zaman. Anam avradım olsun dedi. Tezkereni alana kadar dedi. Şu alayda dedi alayın içinde dedi. Sen de dedi bir kere daha dedi göz göze gelelim dedi. Anamı siksinler dedi 50 gün yazacağım sana dedi. <laughs> Amına koyayım tamam. Emreder. Çok mükemmel adamdı ya. Yani kralın kralıydı. Çık lan dedi şimdi çıktık abi direkt böyle uzadık. Ertesi gün içtima var. Arabanın başındayım. Silah milah almışım. Arabaya su tutuyorum amına koyayım, silah omzumda tamam. <laughs> Bırak.
<chuckles> Silah omuzda.
Karakol komutanı biliyorsunuz beni sevmeyen. Bu sefer de o çağırdı. İçtimada çocuklar şınav mınav çektirmiş çocuklara. Çağırdı beni, habercisi geldi çağırdı. Şeydeyim, ortadayım böyle alayın şeyinde, içtima alanının ortasındayım. Beni emretmişsiniz komutanım diyorum lan. Başladı etrafımda dönmeye amına koyayım tamam mı? Ben böyle ortadayım etrafımda dedim hain yapıyor herhalde tövbe yarabbim birazdan dedim beni yiyecekler dedim herhalde. Tuttu şuradan şöyle. Sana dedi güvenlik dedi amına koyayım dedi. Dedi salaksın lan dedi amına koyayım böyle gözümün içine baka baka. O kadar da işten söyledi ki. Sen dedi salak bir adamsın lan dedi amına koyayım. Bu dedi normal insanın başına gelmez lan dedi bu kadar şey dedi. Siktir git lan dedi buradan dedi. Allah dedi bildiği gibi yaptı. Bir de oradan siktir yedik. O günden sonra hiçbir göreve giderken silah götüme sokuyordum. Hiç ayırmadım yanımdan silah. Şimdi size bir